yirmi üç Ağustos Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. Yeni ay günü. Ay Aslan Burcu'nda açıyor günü, hemen ardından Başak Burcu'na geçiyor ve önemli bir yeni ay gerçekleşiyor. Neden önemli? Tabii ki bütün yeni aylar, dolunaylar önemlidir ama altı ayda bir gerçekleşen güneş ve ay tutulmalarımız var. E, bu güneş ve ay tutulması öncesindeki, önce ay tutulması yaşayacağız. Öncesindeki son e, yeni ay olacak. Dolayısıyla bir önceki güneş ve ay tutulmalarını kapatır vaziyette olacaktır ve burada başlayan işler, karşılaştığımız olaylar önümüzdeki altı ay boyunca bizi ortalama olarak meşgul edecek konuları da anlatacaktır arkadaşlar. Öncelikle sabahtan yeni ay ile birlikte bir Uranüs açısı var. Bu da ani beklemediğimiz gelişmeleri anlatır bize. E, kişisel hayatlarda çok bireyseldir ama kolektif olarak tüm dünya genelinde ani şok, bizi şaşırtacak olan gelişmelere gebedir. Uranüs ki nereden vereceğini bilmediğimiz bir gezegenimizdir genel itibariyle, şaşırtmayı sever. Sonra da geçip karşısına izler. İşi alt üst etmektir. Bir rüzgar gibi gelip hortum gibi her şeyi değiştirir, dönüştürür. Dolayısıyla böyle bir etkiyle güne başlıyoruz. Biraz sert bir etkiyle başlıyoruz. Zaten yeni ay yazımda ve videomdan e, takip edebilirsiniz. Orada detaylıca anlatmıştım. E, işte biz de böyle genel itibariyle günü ani bizi şok edecek haberler, aslında yapmak istemediğimiz, o an hazır olmadığımız ama aniden hareket etmemiz, karar vermemiz gereken olaylarla karşılaşma potansiyelimizin olduğu bir gün cumartesi günü. Olabildiğince ertelemekte fayda olduğunu söylemek istiyorum. Hem böyle ani yapmamız gereken sorumluluklar olacak, hem de Venüs ile Şiron arasındaki sert açı hala devam etmekte. Dolayısıyla aslında bu öfkeyle, bu anilikle, bu beklenmedik durumla baş edemeyip kırgınlık, küskünlük özellikle sevdiğimiz insanlarla birlikte yaşama potansiyelini maalesef veriyor. İlişkilerinize, ailenizle olan iletişiminize, e, sevdiğiniz insanlarla olan iletişiminizi olabildiğince yumuşak tutmaya çalışın. Gerçekten tam bir kestirip atma potansiyeli olan ancak kestirip atmamamız gereken bir gün olduğunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Umarım kolay bir şekilde geçsin. Biraz takıntıların, mental rahatsızlıkların artabileceği, gıda zehirlenmelerinin, ilaç zehirlenmelerinin, özellikle mantar zehirlenmelerinin fazla olabileceği günlerde olduğumuz için lütfen yediğimize, içtiğimize, özellikle de ilaçlarımıza dikkat edelim diyorum. Umarım kolay ve güzel bir gün olsun. Destekleriniz benim için çok kıymetli. E, hepsi için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız ve takipleriniz için. Umarım güzel bir şekilde geçsin. Allah hepimizin yanında ve yardımcısı olsun diyorum. Sevgiler.